İyi akşamlar sayın seyirciler. Hoş geldiniz. Düşen satışlarınızı vinç gibi kaldıran, reaktifliğin kabızlığının lifli gıdası, atlanamayan kariyerlerin bilgi kılıcı, küçük bıyıklı, büyük yürekli hocaların hocası, eşofmanlı Şevket Hoca'yla Network Marketing'e doğruya hepiniz hoş geldiniz. Hocam,
Merhaba Nezaket. Bugün ne kadar güzelsin. Sarının her tonuna zaafım var Nezaket ama senin saçlarının sarısına da ayrı bir tüylerim ürperiyor.
teşekkür ederim. Hocam, e, sizin de eşofman takımlarınız ateş ediyor.
Ay ne diyor?
Ateş ediyor. Hocam öldü galiba.
Ya geri zekalı mısınız arkadaşım? Kalk ya kalk. Kalk otur yerine. Yani Nezaket yine bunları nereden bulduğunu gerçekten çok merak ediyorum ama neyse, programın akışına da müdahale etmek istemiyorum.
Evet. Hocam, internet ve sosyal medyayı ayrıca E C D'yi ustalıkla kullanıyorsunuz. Bu konuda bazı sorularımız olacak. Bizi aydınlatabilir misiniz?
Tabii Nezaket, bu soruları cevaplamadan önce son çıkan kitabım Gülü Susuz Seni Web Sitesiz Bırakmam'da da anlattığım gibi Ayten kardeşimiz, Ayten kızımız yine günlerden bir gün bir e, mega holding sunumu için bilinmeyen bir kafeye doğru ilerliyordu. Ayten meraklı. Ayten'in kafasında sorular var. Ben bu kafeye ne için geldim diyordu Ayten. Ayten düşünceli, Ayten düşünceli. Ve onu çağıran arkadaşı Mücella ile kafede otururken bir anda karşısına bir başka insan çıkıyordu, masaya geliyordu. Bir adet bilgisayarla şaşırıyordu Ayten. Kim bu bilgisayarlı arkadaş diyordu. Ayten korkuyordu. Bilgisayarlı arkadaşı bir sunum yapmaya başlıyordu. Ayten anlatıldıkça şaşırıyordu. Ayten'in gözleri büyüyordu. Bu kadar mükemmel bir fırsatı hayatında hiç duymamıştı. Ah! Mücella'ya çok kızıyordu. Neden bana daha önce anlatmadın Mücella diyordu. Ayten şaşkın, bir o kadar üzgün.
Ayten ağlıyor. Mücella ağlıyordu. Michael Chang o da ağlıyordu. Neyse, devam edelim nezaket.
Ee, hocam sorularımıza geçelim o zaman. İlk konuğumuzdan başlayalım. Buyurun hanımefendi.
Hocam.
Buyur evlat.
Hocam.
Buyur kızım, sor.
Hocam. Şimdi ben beş tane gold hesap alsam bir beşi bir yerde ediyor mu?
Çok güzel. Kadınlarımız merak ediyor.
Çok önemli hocam bu. Hocama aldıracağım.
Kızım, sen ne yap biliyor musun?
Buyurun hocam. Ne yapayım?
Bir tane altın zincir al, boynuna dola nefessiz kalıncaya kadar kızım, anladın mı beni? Ondan sonra gel tekrar konuşalım. Evet, aynı o şekilde kızım.
Tamam hocam, böyle. Bir sorum daha olacaktı hocam.
Bir sorun daha olacaktı.
Evet, çok önemli.
Bir öncekini de sorudan zannediyor, soru sorduğunu zannediyor. Evet, çok ilginç, sor kızım.
Hocam, bir web sitesinde, web sitesinde kaç daire vardır? Çok önemli hocam. O siteyi onu gol alacağız.
Nezaket, bunları sayıyla mı topluyorsun?
Yok hocam, evden geldim ben.
Sen buradan çık kızım. En yakın yüksek binalı bir siteye git kızım, en üst katına. Kendini boşluğa bırak. Oradan geçerken kaç daire olduğunu sayarsın. Olur mu kızım?
Olur hocam, tamam, sağ olun.
Sağ olun diyor bir de ya. Gerçekten yani beni sinirlendirmeye başlıyorsunuz ama sakin.
<clears throat> Hocam o zaman <laughs> diğer arkadaşımıza geçelim.
Geçelim.
Ee, buyurun Trabzonlu arkadaşım. Sıra sizde.
Hocam, açar ben size bir soru soracaktım da.
Soru.
Hocam, benim hesabım flash out olur ise kale vuruşuna geçebilir miyim da?
Sen Karadenizli misin oğlum? Güzel. Buradan çık. En yakın Halı sahaya git. Kaleye geç. Kendi kalene gol atmaya başla. Olur mu oğlum?
Olur hocam.
O zaman kale vuruşunu anlarsın evladım. Yani nezaket, gerçekten sinirlenmeye başlıyorum. Kendimi sakinleştirmem lazım. Reji müzik alabilir miyim lütfen? Gerçekten elim ayağım titriyor nezaket. Ses çıkmıyor galiba. Teknik ekip, yani gerçekten bunların hazırlanmış olması gerekiyor arkadaşlar. Kendime geldim. Gayet enerjiyim. Bundan sonraki soruların gerçekten mantıklı olmasını rica ediyorum nezaket.
Öyle hocam. Buyurun.
Merhaba hocam.
Merhaba Fikri.
Ben Fikri.
Anladık Fikri. Sor sorunu.
Hocam sizi hunharca takip ediyorum.
Sağ ol oğlum.
Daha iyi takip edebilmek için eşofmanınıza G P S taktırdım hocam.
Oğlum, sen sapık mısın Fikri? Niçin böyle şeyler yapıyorsun Fikri? Çok korkuyorum gerçekten nezaket, çok korkuyorum bu çocuktan.
Hocam, anneannem sizi takip etmediği için Instagram'da engelledim hocam.
Anneannenin senin üzerinde bir komplo teorisi üretmesi için ona yardımda bulunacağım Fikri. Gerçekten yani korumaya ihtiyacım var, koruma talep ediyorum nezaket.
Hocam, gülü soluncaya, sizi ölünceye kadar takip edeceğim hocam.
O güllerin inşallah solar Fikri, Allah rızası için sorunu sordu kurtulalım evladım. Sor sorunu Fikri.
Hocam, ben İTÜ'de okuyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeyim. Direktör olunca teknik direktör oluyor muyum hocam?
Fikri,
Efendim?
çok güzel bir e, yerden bağladın. Fikri rolünü de bilen arkadaşlar iyi anlamıştır ama sanki biraz daha uzatsan çıkarabilir misin doğaçlama birkaç şey daha? Yani soru biraz daha uzatıp öyle bağlasan daha iyi olurdu bence. Bir daha baştan alalım Fikri'nin kısmını.
Biraz daha asılıyor yani.
Ben anladık Fikri, devam et.
Evet, buyur Fikri.
Hocam, ben İstanbul'un Teknik Üniversitesi'nde okuyorum hocam.
Evet Fikri.
Ne zamandır bu işe girdim ve kariyer atlamak istiyorum. Ama bir korkum var hocam. Şimdi direktörlüğüm yaklaşıyor. Direktör olursam teknik direktör olur muyum hocam?
Fikri, sen hangi takımlısın evladım?
Eşofman takımı olabilir mi hocam?
Oğlum sen bana mı yürüyorsun? Fikri sen bana mı yürüyorsun evladım? Fikri gerçekten korunmaya ihtiyaç duyuyorum ama keşke annenle baban da benim korunmama ihtiyaç olduğu gibi korunsaydı Fikri evladım. Fikri, buradan çıkıyorsun Fikri. En yakın bir futbol teknik direktörünü buluyorsun oğlum, tamam mı? Bu sorularını bir de ona soruyorsun Fikri. Oğlum ben futbol federasyonu muyum? Fikri ben Fatih Terim miyim Fikri? Fikri bana böyle saçma sorularla lütfen gelme Fikri. Nezaket devam edelim, gerçekten yüreğime inmeye başladı.
İkinci bir sorum olacak hocam.
Allah.
Öncelikle arkanızdan gelip sarılmak istiyorum hocam.
Fikri gerçekten korkuyorum artık.
Hocam, her gece uyumadan yastığıma sizin resminizi koyuyorum hocam.
Nezaket.
Size bakıp öyle uyuyorum hocam.
Fikri oğlum, gerçekten gidip beynine aldırma konusunda sana çok ciddi forlonlar yapabilirim Fikri. Gerçekten can güvenliğim yok arkadaşlar.
Eğitimlerinizi kırıp her gün bir bardak suyla içiyorum hocam. Daha iyi oldu.
Eğitimler hap mı Fikri? Eğitimler hap diye yutulmaz Fikri. Eğitimler gidilir, trainerlardan alınır Fikri. Eğitim hap değildir Fikri.
O zaman ikinci sorumu soruyorum hocam.
Sonra Allah ne olursa ne olursa sor ya. Allah kahretmesin ya.
Hocam, web sitemi ezan ok- okunmadan açarsam orucum bozulur mu hocam?
Fikri sen ne yap biliyor musun? Saatini sabah ezanına kur Fikri, web siteni sabah ezanıyla birlikte sahurda aç Fikri.
Tamam hocam.
Nezaket, bir sonraki arkadaşa geçelim. Gerçekten sinirden elim ayağım titriyor.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Sıradaki.
Hoca, ben Malatya'dan gelmişim.
Buyur arkadaşım. Hoş geldin.
Size bir soru soracağım.
Sor oğlum.
Müsait miydiniz? Merhaba.
Dur bir annemlere sorayım, müsait miyiz Fikri arkadaşım?
Bekliyorum.
Bekliyorum diyor. Bekliyorum diyor. Sor arkadaşım, müsaitim.
Çok güzel o zaman. Hocam, ben işe girdim Mega Holding bünyesinde.
Çok güzel.
Beni bir ekibe koydular.
Çok güzel.
Bir şey anlamadım. Bana dedikleri şey, eğitimleri alırken başarının üst kolu anahtardır.
Tam tersi olmasın arkadaşım. Malatya olunca hatlar karışıyor çünkü, normal, sakin ol, normal. Güzel, derin derin nefes al oğlum.
Hocam, ben burada inceyi kestim. Başarının anahtarı tabii ki de üst koldur. Baba mesleği çilingircilik olunca şimdi dedim ki üst kollar çilingirci midir?
Üst kollar çilingir midir? Gerçekten çok daha yani bir soruyu daha karşı karşıyayız Nezaket, fark ettin mi?
Mükemmel bir atlayış.
Çok mükemmel bir atlayış. Çok güzel. Senin baban çilingir mi arkadaşım?
Çilingirci.
Çilingirci. Güzel.
Maymuncuğumuz da var bizim.
Maymuncuğunuz da var. Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Buradan çıkıyorsun bütün evlerin tek tek maymuncukla giriyorsun bütün evlere.
Maymuncuğa gerek yok hocam. Bizde kimlik diye bir şey var. beş saniye.
Malatyalı olduğunu da her konuşmasında gerçekten belli ediyor. Evet arkadaşım, sen bu işi Malatya'da yapmaya devam et arkadaşım. Devam et Nezaket, Allah rızası için devam et.
Hocam bir cevap verseydiniz. Ta kaç kilometre yol yaptı.
Bu soruyu sormak için Malatya'dan buraya mı geldin Fikri? Senin adın Fikri değil. Adın ne senin? Söyle bakayım.
Zeki.
Zeki. Kendi gibi.
Zeki, Fikri, senin adın ne?
Evet.
Dursun.
Güzel.
Biraz dursun hocam.
Gerçekten çok üzüldüm. Bunlar senaryoda yoktu. Benimle hiçbir alakası yok.
Okey, Malatyalı arkadaşım Zeki'sin değil mi sen?
Evet.
Malatya ve Zeki. Orada bir olmuş ama o Zeki kısmındaki hatayı da başından bir alıp devam edelim o zaman.
İroni. Tamam. Senin adın Fikri değil. Ne arkadaşım söyle senin adın?
Benim adım Zeki.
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 Çok ironik. Gerçekten Zeki. Bu sorunun cevabını Malatya'daki bütün çilingirlere tek tek sorarak alabilirsin Fikri. Zeki, pardon özür diliyorum.
Zeki.
Devam edelim arkadaşlar. Nezaket devam et.
Haklısınız hocam, devam edelim. Çok zekice sorular geliyor.
Evet.
Ee, diğer arkadaşımızla devam edelim. Buyurun.
Hocam, çok sıkıntılıyım.
Buyur. Allah Allah.
Kaç gündür uyuyamıyorum.
Yapma ya.
Çok büyük bir sıkıntım var ama ne yapacağım bilemiyorum.
Ya Allah Allah. Çok merak ettim kızım, hemen sor. Bir çare bulalım.
Hocam web sitemle ilgili.
Çok güzel. Artık daha zeka seviyesi yukarılarda, E Q'su, I Q'su yüksek sorular. Evet.
Hocam web sitem hasta oldu.
Nasıl yani kızım?
Virüs bulaştı hocam. Ama bir sorun var.
Sor kızım.
Nane limon içirsem geçer mi?
Web sitene nane limon içirsen virüslerden kurtarır mısın? Bunu soruyorsun anladığım kadarıyla.
Evet hocam. Düşünüyorum ama.
Ee, hocam, e, maillerime bakıyorum bir taraftan. Çok fazla arkadaşımız bunu sormuş. Evet.
Gerçekten bu soruyu başka soran insanlar da var yani. Çok ilginç. Bak kızım. Eline bir ateş ölçer alıyorsun. Bilgisayarının ekranına tutuyorsun ateş ölçeri, ateşini ölçüyorsun. Yani kızım gerçekten bir de dinliyor ciddi ciddi. Böyle sorular sorulur mu ya?
Ama hocam onu yaptım. otuz sekiz derece çıktı.
Web sitenin ateşi otuz sekiz derece mi çıktı?
Evet hocam.
Sen o sırada kırk altı derece ateşle yanıyor olabilir misin acaba bunu yaparken kızım? Çünkü havale geçirmek üzere olman lazım bunu yapman için. Lütfen son soruyu soralım nezaket. Tansiyonum yüksek.
Hocam bir cevap verebilir miyim?
Hayır, fikri veremezsin. Otur oturduğun yerde devam et.
Evet, sıradaki arkadaşımız e, çok sevecen bir arkadaşımız.
Hocam.
Buyurun.
Sor arkadaşım.
Hocam.
Sor yavrum.
Seni çok seviyorum hocam.
Nezaket yüreğime yemin ediyorum. Sor oğlum evladım sorunu sor.
Hocam. Üst kolumu kopyalamam için fotokopi makinesine ihtiyaç var mıdır?
Şimdi oğlum indirsene elini. Sorunu sordum zaten.
Hocam o doğarken böyle doğdu.
Git bir fotokopi makinesi bul arkadaşım. Kendi kafanı koy onun üzerine sıkıştır. Kendini kopyalamaya başla oğlum. Anca o şekilde kopyalarsın oğlum mu? Yani nezaket, biz bunları gerçekten sürekli anlatıyoruz. Biz bunları E Q'yle anlatıyoruz. Biz bunları sepet sepet yumurtayla anlatıyoruz. Biz bunları çamaşır ipiyle anlatıyoruz. Biz bunu spagetti makarna çinisiyle anlatıyoruz arkadaşlar. Gerçekten nezaket benim sinirlerim oklamaya başladı. Reji, bir müzik çal, havamı vurmak istiyorum reji. Gerçekten çok sinirliyim şu an.
D J İstanbul.
Sesini keseceksin kızım, oturun yerlerinize. Arkadaşlar, network böyle bir şey değil ya. Yahu arkadaşlar, network böyle bir şey değil. Bizlere anlatıyorlar sunum masasında. Bizim hayatımızı değiştirmek için işte böyle insanlar için biz network yapıyoruz nezaket. Böyle arkadaşlarımızın da hayatı değişebilir diye. Ön yargı yapılmamayı bu arkadaşlarımızdan öğreniyoruz nezaket. Bunları lütfen teker teker öğrenelim arkadaşlar. Lütfen ön yargı yapmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum, sağ olun.